Programımızın ayarlarını yapabilmek için genel program ayarları sekmesinin altında bulunan ayarlar bölümüne giriş yapabilirsiniz. Bu bölümdeki linkleri tane tane size anlatacağım. Öncelikle bir kullanıcı eklemeyi ve bu kullanıcı ile alakalı yapılacak işlemleri anlatayım. Kullanıcı eklerken öncelikle kullanıcı adını diğer kullanıcılardan bağımsız olarak, yani benzersiz olarak tanıtmanız gerekir. Örneğin tam yetkili bir kullanıcı tanımlarken ben deneme tam yazdım. Fakat siz istediğiniz kullanıcı adını yazabilirsiniz. Şifresini yazalım. Şifresini tekrarlayalım. Aynı şifre olması durumunda gördüğünüz üzere tik işaretleri her iki tarafta da gözükür. Tam yetkilinin manası şudur. Eğer bir kullanıcıya tam yetki vermeniz durumunda belirlediğiniz alanlara girer, okumayı yapar ve veri işlemeyi de yapabilir. Bu kullanıcıyı ekledim. Burada gördüğünüz üzere yetkisi tam fakat herhangi bir yere giriş çıkış izni verilmemiş. Hangi alanlara giriş çıkış izni vermem gerekiyorsa, örneğin bakıma, arızaya ve faturalara girmesini istiyorum. Gördüğünüz üzere kasaya, carilere, personele ve stoğa girmesini istemiyorum. Bu durumda sistemde kayıtlı olan kullanıcı ilgili alanlara girecek ve veri giriş çıkışı yapabilecektir. Fakat oku yetkilisine ise sadece okuyabilir bilgisini verdim. Yine bakıma, arızaya girmesine izin veriyorum fakat diğer alanlara girmesine izin vermiyorum. Bu alanlara girmesi durumunda işlem yapıp yapamaması hususunu birazdan göreceğiz. Lütfen ayarlara şimdi beraberce bakalım. Ayarlar bölümünde açılışta şifrenin sorulup sorulmayacağı, internette yedeğin alınıp alınmayacağı, FTP kullanıcı adı şifreleri gibi bir takım bilgiler sorulmaktadır. Bu konularla ilgili detay bilgileri daha ilerideki videolarımızda göreceksiniz. Şimdi size burada en önemli konulardan bir tanesi olan fatura kopya sayısını söylüyorum. Fatura kopya sayısı tuşa basmanız, yani yazdır tuşuna basmanız durumunda kaç tane fatura yazdırılacağını size sorduğu bir bölümdür. Buraya bir yazmanız durumunda otomatik olarak bir kere yazıcıya gönderecektir. Bu sistemler genellikle nokta vuruşlu printer'ı olan arkadaşlar için gereklidir. Fakat A4 sisteminde ise 3 kere arka arkaya yazdır demek yerine 3 ile belirlediğimiz alanda bir kere bastırdığımızda 3 kere yazdırdığını göreceksiniz. Bakım işlemlerindeki yazıları otomatik olarak programımızın verdiği verilerle ayarlayabileceğiniz gibi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Örneğin bizim programımız şu anda Bir bakım işlemi yaparken Ekim ayı bakım onarım ücreti yazıyor. Gördüğünüz üzere. Ben bu işlemi ekliyorum. Fakat farklı bir bilgiyi yazmak istiyorsam, örneğin Ekim ayı asansör bakımı gibi bir bilgiyi yazmak istiyorsam, ilgili ayarı yaptıktan sonra tekrar bakıma gelir. Yine F3'e bastığım zaman Ekim asansör bakımı olarak geçti. Gördüğünüz üzere. Fakat ben ayını yazmadığım için Ekim ayı yazısını otomatik olarak yazdırabilirim. Bunun anlamı şu. Siz arzu ettiğiniz tüm açıklama bilgilerini otomatik olarak yazdıracak yetkinliğe ve işlem yapma kapasitesine sahipsiniz. Bakım sözleşmelerinin uyarı zamanları 30 ve SMS ile ilgili bir takım bilgiler var. Bu alana tekrar döneceğim. Burada genel program ayarlarının içerisinde bilmeniz gereken başka bir husus da şudur. Programımızın tüm arayüzü değiştirilebilir özelliklere sahiptir. Örnek vermek gerekirse, şu anda bakım ekranındayken ben bu alandan ilgili bölümü seçmem durumunda gördüğünüz üzere tüm görüntü ayarları değişmiş olarak karşıma çıkar. Siz sizin hoşlanacağınız, sizin hoşunuza giden, istediğiniz görüntüyü rahatlıkla seçebilirsiniz. Benim en çok kullandığım sistem bu olduğu için ben bu sistemde bırakıyorum. Buradan kullanıcı adı, hangi kullanıcı adıyla bağlanmışsanız ve versiyonunuzu görebileceğiniz gibi database'lerin arasında gezinti yapabilirsiniz. Örneğin bir önceki yılın database'ine dönmek için database'i seçer ve bir önceki yılın işlemlerini çağırabilirim. Aynı ekranın üzerinden programı açıp kapamadan tekrar yeni database'i seçip bu yıldaki bilgilerini de rahatlıkla görebilirim.